Almanya'nın "20 yılda zor yaparsınız" dediği savunma sistemini 4 yılda teslime hazır hale getirdi ve Türkiye dünyada bu sistemi üretebilen 3. ülke oldu. FNSS tarafından tamamen milli imkanlarla üretilen SEYYAR YÜZÜCÜ HÜCUM KÖPRÜSÜ Ankara'da törenle Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi.
SEYYAR YÜZÜCÜ HÜCUM KÖPRÜSÜ Türk mühendisinin işçisinin eseri.
Nehirlerden zırhlı araçları karşıdan karşıya geçirmek Türk Silahlı Kuvvetleri için artık sorun değil.
Suda 100 tonluk taşıma kapasitesine sahip üçlü takım oluşturdular.
Türkiye'nin önde gelen zırhlı askeri araç üreticilerinden FNSS, Almanya'nın 20 yılda ancak üretirsiniz dediği sistemi 4 yıl içinde tasarladı, üretti ve ilk 4 aracı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim etti.
Araçlarımız diğer dünya ordularında da hizmet görüyor.
SEYYAR YÜZÜCÜ HÜCUM KÖPRÜSÜ bu konuda tekel olan Alman ve Fransız firmalarının pazardaki hakimiyetine son verecek özelliklerde tasarlandı.
SEYYAR YÜZÜCÜ HÜCUM Köprüsü'nü oluşturan araçlar yine FNSS üretimi 8x8 Pars lastik tekerlekli zırhlı araçlarla ortak otomotiv alt sistemlerine sahip. Suda yüzen araçlar bir araya gelerek köprü oluşturuyor ve zırhlı araçlar üzerinden geçebiliyor.
Daha büyük kapasiteli, daha büyük hacimli. Suudi Arabistan ve Malezya
Bu aracı dünyada yapabilen iki ülke var. Türkiye bugün üçüncüsü olmuştur.
FNSS'nin test havuzunda köprü oluşturan 3 aracın taşıma kapasitesi 100 ton. Sistem yüksek debili nehirlerde bile etkin olarak kullanılabilecek.
Savunma ve güvenlik kuruluşlarımızın ihtiyaç duyduğu modern teknoloji teçhizatı kendi mühendislerimiz ile geliştirilerek milli sanayimizde üretmeyi ve savunma sanayimizi dünyada rekabetçi bir güç haline getirmeyi temel hedefimiz olarak benimsemiş bulunuyoruz.
Proje kapsamında toplam 52 araç üretilecek ve tamamı 2012 yılı sonuna kadar teslim edilecek. Törende FNSS'nin yeni Ar-Ge binasının temeli Milli Savunma Bakan Yardımcısı Kemal Yardımcı ile Kara Kuvvetleri Lojistik Komutanı Korgeneral Necati Özbahadır tarafından atıldı. Bu arada yine FNSS tarafından üretilen amfibik zırhlı muharebe iş aracı Azmim de ilk kez görücüye çıktı.